Selam arkadaşlar, ben Gegets'in sesini kullanıyorum, müsait değilim çünkü. Evet, arkadaş sıralaması. İlk önce ilk arkadaşımla başlıyorum. DS 287 ile çok anımız oldu, hala arkadaşız onunla, yani iyi arkadaşız. DS 287 en büyük zencilere koyarım. Sıra Rege'de.
Evet arkadaşlar, sesime döndüm. Öncelikle hoş geldiniz. Şimdi RG ile birçok kavga ettik. Yani ama yine arkadaşız. Ben onu en aşağılara koyarım. Yani. Evet, sıra geldi can dostuma. Bayağı sevdiğim bir kişi. Hatta küçük barıştık bayağı kere. Yani bayağı seviyorum. Can dostum işte. Onun sayesinde 200 abone oldum. Animasyon yapmayı ondan öğrendim. Her şeyi bana o öğretti, 100 abone ve 200 abone olmak için. O bana yardım etti. Evet. Sıra BŞGG'de. BŞGG çok da arkadaşım sayılmaz. Şimdi DSG 200'e ben çok benziyor. Yani 200 milyar onu bilemem. Yani ondan dolayı en oyunlara koyalım. Evet, geldik Belo'ya. Şimdi bayağıdır konuşmuyoruz. 5-6 aydır konuşmuyoruz ama hala arkadaşız. Bunu biliyorum. Ama yani Discord'dan da yazdım, hala cevap vermedi. Bekliyorum. Yani işte öyle. Ondan dolayı en aşağılara da koyarım. Sıra Berat'ta. Şimdi bu benim hem arkadaşım hem de sunucum da üye. Şimdi üye değil. Ne, kıdemi üye işte. Yani bayağı iyi anlaşıyoruz ama çok çok müsait olmuyor. Ondan dolayı en büyük düzencilere koyarım. Mehmet'e geldik. Mehmet çok iyi. Bayağı iyi. Yani hep oyunda olsa oynarım. Ama hep oyunda olmuyor. Yani ondan dolayı çok da oynayamıyorum onunla.
Ondan dolayı en büyük zencilere koyarım. Sıralama videosu bu kadardı. Umarım beğenirsiniz. Bay bay.